Aksaray Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Hamit Özkök ve Meclis Başkanımız Sayın Nurettin Yapılcan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği tarafından kurulan Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nın Berlin'de gerçekleştirilen 20. yılı kutlama programına katılım gösterdiler. Ticaret Bakanı Ömer Bolat ve TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıkoğlu'nun da katıldığı programda Türkiye ile Alman ilişkilerine dair istişarelerde bulunarak Aksaray ve Almanya'nın ticari hacimleri başta olmak üzere borsamız bünyesinde açmış olduğumuz Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası İrtibat Ofisimizin durumunu, çalışmalarını anlatma ve istişare fırsatı buldular. Daha sonra Kargın Sera OSB'de yapacağımız faaliyetleri ve teknolojileri yerinde görerek Hollanda'nın en büyük sera kurulumcusu firması ile görüşme gerçekleştirerek Aksaray'da kuracağımız organize sanayi bölgeye yönelik ön hazırlık çalışmasını başlatmak üzere Sayın Valimizin de önem verdiği bu projeyi anlatma ve istişare etmek adına firmayı Aksaray'a davet ettiler. Son olarak Avustralya'nın Dorbin şehrinde düzenlenen 17. Kültür Festivali'nde valiliğimiz bünyesinde borsamızın da istişareleriyle Kültür Müdürlüğümüz tarafından Aksaray'ımızın turizm potansiyeline Avrupa'da yaşayan Türklerle yapılan toplantılara katılarak gurbetçilerimizin şehrimize geldiğinde Kapadokya'nın giriş kapısı olan Aksaray'ımızın turizm potansiyelini anlatan çalışmalar gerçekleştirmişlerdir.
Sayın Vali, kıymetli Aksaraylılar, çok değerli hemşerilerim, bugün Avusturya'da düzenlenen 17. Kültür Festivali'ne katılmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sayın Valimizin himayelerinde Kültür Müdürümüz Mustafa Doğan Bey ile birlikte işte gördüğünüz gibi Aksaraylı hemşerilerimiz ve yurt dışında yaşayan Türklerin bir araya geldiği çok güzel bir organizasyonda. Bu organizasyonun şöyle de bir özelliği var. Organizasyonun başında Aksaraylı bir hemşerimiz Yasin Çakmak diye kıymetli bir hemşerimiz hakikaten güzel bir birliktelikle organizasyonu gerçekleştirmiş. Ama 11 bin yıllık geçmiş tarihe sahip olan şehrimiz Aksaray'ın burada tanıtımına çok büyük katkı sağlayan Kültür Müdürümü ve valiliğimizi tebrik ediyorum. Biz sivil toplum örgütleri olarak bu organizasyonda yer almanın da keyifli olduğunu düşünüyorum. Açıkçası burada hem Aksaraylı hemşehrilerimizle hem de yurt dışında yaşayan Türklerle birlikte çok güzel bir ortam elde ettik ve Aksaray'ın tanıtımı için gayret gösteren ekibimizi kutluyorum. Burada Kültür Müdürlüğümüz Yunus Emre'den, Somuncu Baba'dan, Tapduk Emre'den olan beyitlerle birlikte Gelver'in çömlek yapımından tutalım da Aksaray'da balon uçuşları gerçekleştiren firmamızla birlikte Çok güzel bir organizasyon geldi. Evet, yakın bir zamanda Aksaray'da balon uçuracak olan Yücel Bey, firma sahibi kendisi de. Biz de ilk olarak önümüzdeki günlerde ben borsa personelimi balonla uçurarak sivil toplum örgütlerinin artık bu balonlardan faydalanması ve şehrimize tanıtılması yönünde gayret göstereceğiz. Ama burada Avrupa'dan Türkiye'ye gelen emekçi kardeşlerimizin tatillerinde Aksaray'da balona binebileceklerini duyurmaları çok önemliydi. İşte gelen balon Aksaray'da uçuyor mu diye sorular soruyor. Kültür müdürümüz ve Yücel Bey'in ekibi de burada bizzat ilgileniyorlar. Aksaray'a davet ederek Aksaraylı gurbetçilerimizi ve Türkiye'li gurbetçilerimizi Aksaray'a Ihlara Vadisi Kapadokya'nın giriş merkezinde karşılamanın mutluluğunu hep birlikte yaşayacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle başta Sayın Valimizi, Kültür Müdürümüzü, değerli yatırımcımızı ve buradaki ekibin hepsini kutluyorum. Biz Sivil Toplum Örgütü olarak Aksaray Ticaret Borsası olarak bu organizasyona katılım sağladık, katkı verdik. Katkımızın da boşa gitmediğini gördüm. Çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum müdür.